Halkların Demokratik Partisi grubu adına söz talep eden Batman Milletvekili Sayın Necdet İpekyüz. Buyurun Sayın İpekyüz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Vergi Usul Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair Halkların Demokratik Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Biz aslında 27. dönemde neredeyse 6 ayda bir vergi düzenlemesini konuşuyoruz. Kimi zaman torba yasayla, kimi zaman düzenlemelerle. Hiçbir zaman meselenin özüne inip gerçek bir tırnak içinde reform reform diyorsunuz, reform yapılmıyor. Bu ülkede gerçek bir vergi reformuna ihtiyaç var. Çok kazanandan çok, az kazanandan az ve verginin toplumun, kamunun ihtiyacı olan kesimlerle paylaşılması lazım. Paylaşmadığınız zaman eşitsizlikler artar, sorunlar artar, ayrımcılık artar, kutuplaşma artar, milliyetçilik artar. Bu dünyada bu konuda birçok çalışma yapılmış. Ve bununla ilgili arkadaşlarımız konuşacak maddelerle ilgili Plan Bütçe'de komisyonda da konuşuldu. Burada daha çok ben bu kimilerince sokağa çıkma yasağı, kimilerince tam gün kapanma, kimilerince güvencesiz kapanma denilen süreçle ilgili konuşmak ve bir sağlık çalışanı olarak geçmişte sağlıkta çalıştığım için de aşıyla ilgili biraz açıklamada bulunmak istiyorum. Birincisi, kimi yetkililer de diyor ki sokağa çıkma yasağı veya açıklama yapılıyor yasaklar. Kafa ve yaklaşım öyle çalışıyor. Yasakla. Şimdi biz tam güvenceli kapanma dediğimizde bizim güvence dediğimizin açıklaması nedense iktidarda güvenlik diye akla geliyor. Güvenlik denince de akla sadece silah geliyor, polis geliyor, kolluk geliyor. Dünya güvenliği daha iyi nasıl yaşayabiliriz? Nasıl kendimizi her türlü tehlikeden koruyabiliriz? Gerek iş yerlerinde, gerek yaşamımızın bütün bulunduğu alanlarda ve nasıl tehlikeleri önleyebiliriz? Bizde ise yok. Nedir bizde yapılan uygulama? Aslında son dönemde başlayan sistematik bir tecrit uygulanıyor. Yaşamın her alanında konuşmayacaksın, susacaksın, şimdi de eve kapanacaksın.
Peki bu aç insanlar, yoksul insanlar eve kapandığında ne olacak? Hiç kimse onu düşünmüyor. Paket açıklanıyor. Eve kapanacaksın, şu şu yerler açık, şu şu yerler kapalı. Şu saatte çıkarsın, şu saatte çıkamazsın. Ama insanların, açlıkta olanların, yoksullukta olanların, yevmiyeyle çalışanların, işsizlerin, kadınların ne yapacağı konusunda bir tek açıklama yok. Bunun ismi sistematik tecrittir. Nasıl ki cezaevlerinde başlattığınız 150 günden fazladır cezaevlerinde hak ihlalleriyle ilgili, tecritle ilgili birçok söylem varsa, deyim yerindeyse şimdi ülkeyi bir açık cezaevine getirmiş oluyoruz. Ve talepler aslında her zaman eşitlik ve hukuk adaletlidir. Dünya neyi tartışıyor şu anda? Pandemi ilk çıktığında salgındı, hastalıktı, doğal afetti ve bununla nasıl baş edilebilir, nasıl önlenebilir konuşuyordu. Dünyada şimdi şöyle bir yaklaşım var. Aslında pandemiyle baş etmede ya siz bilim insanlarla beraber çalışıp baş edeceksiniz ya da siyasi tercihleriniz nedeniyle baş edemeyeceksiniz. O nedenle doğal afet değil, aslında siyasetin kendi işidir. Bunu niçin söylüyorum? Ülkede bir harita yayınlanıyordu her akşam. Kıpkırmızı, bir kısım yerlerde sarı, turuncu, mavi ama dünyada bir harita yayınlanıyor. O veriler kırmızıdan önce hep saklanıyordu. Yine turizme yakın bir dönemde veriler düştü, sonra açıklandı ama şimdi dünyada IMF diyorduk, Dünya Ekonomi Platformu diyorduk, bir harita açıklıyorlar. Sarı, kırmızı, yeşil. Bu harita ne peki? Bu haritada baktığınızda gayri safi milli hasıladan veya milli gelirden, gayri safi milli hasıla değil de milli gelirden pandemiyle baş etmeye ayrılan para. Pandemiyle baş etmeye ayrılan para içinde aşı da var, sağlık harcaması da var. Fakat esnafa destek de var. Emekliye destek de var. Çiftçiye destek de var. Emekliye, işçi destek var. Yoksula destek var. Esnafa dışında her türlü krediyi sağlayıp borç konusunda, elektrik konusunda, su konusunda, doğalgaz konusunda destek var. Türkiye kaç? 1/10'da 9. Kimle beraber? Mısır, Suudi Arabistan, Fas, Afrika'daki birçok ülke, Güney Amerika'ya baktığımızda Paraguay, Uruguay. Hani dünyanın en iyi ülkesiydik? Hani en iyi işi becerebiliyorduk? Öyle bir hale geldi ki aşıyı bile beceremiyoruz. Ve ne? Tercihler dediğimizde, biz tercihlerden söz ettiğimizde hep bir isyan çıkıyordu, karşı çıkılıyordu. Ama nedir?
17 gün kapanma olacak. 18 gün kapanma olacak. Paket açıklandı. 16 milyon kişi işe gidip gelecek. Bir hesaplamaya göre, kaba bir hesaplamaya. Nasıl gidecekler? Toplu taşımayla. Bunlara herhangi bir şey yapıyor musunuz? Yok. Kritik işler mi? Yok. İmalat var, inşaat var. Kendi tercihi. O insanlar yine eve gelecek. Eve hapsettiğiniz insanlarla buluşacak. Peki nasıl önlüyorsunuz? Yok. 16 milyon insanı aşılıyor musunuz? Yok. Ama tercihinizi ne yönde kullanıyorsunuz? Bu dönemde havaalanlarında yolcu sayısı azalacak. Otoyollarda azalacak. Köprülerde azalacak. Tünellerde azalacak. Ama ne demişsiniz? Biz garanti vermişiz, o parayı vereceğiz. Bir hesaplama yapıldı. 719 milyon para. Bir arkadaşımız sormuş, hesaplamış. Günlük 40 milyon. Şimdi utanmadan 100 lira artış yapacağız emeklilerden. Ya siz tercihlerinizi aslında şirketlere vermişsiniz. İşsize mi veriyorsunuz? Yemeğe çalışan mı? Yok. Bunlarla ilgili bir düşünce yok. Ama işte bu dönemde elektrik mi vereceğiz? Su mu vereceğiz? Yok. Ama elektrik şirketlerine mağduriyetten dolayı para veriyorsunuz. Küçük esnafı kapatacaksınız ama havalimanı kirayı veremediği için 1 milyon 45 milyon euroya çizgi çekeceksiniz. Ya bu tercihinizi gösteriyor. Sizin tercihiniz, insanlar Ramazan bayramında bayrama giderken kara bayrama dönüştürüyorsunuz. Diyorsunuz ki siz açlığa mahkumsunuz, yoksulluğa mahkumsunuz. Ben size sadaka veriyorum, bana sadık olun. Olmazsanız her türlü işlem yaparım. Böyle baktığınız sürece hiçbir zaman siz geleceği sağlayamazsınız. Ve en büyük problem ne? Arkadaşlar, bir yıl sonra ısrarla söylememize rağmen eş başkanlarımız, biz de grup başkan vekillerimiz, birçok muhalefetteki arkadaş dedi ki kapanma, güvenli kapanma, güvenli kapanma. Bir yıl sonra bunu yaptınız. Nitekim biz HDP Ekonomi Birimi olarak iki tane kanun teklifi verdik. 14 Nisan 2020, 15 Nisan 2021. Ve her ikisinde de şunu söyledik. Emeklisine, kadınına, işsize, işçiye, birçok kesime, esnafa, çiftçisine destek sunalım. Hiç kimse zaman bu meclis almadı. Araştırma önergeleri verildi. İki parti reddetti. Ya yine bunu yapıyorsunuz ve şu anda meclisi kapatacağız. Gelin çalışalım. Nasıl ki 16 milyon işe gidip geliyor, gelin çalışalım. Bunlara nasıl destek vereceğiz? Son saatte 1000 liranın üstüne 100 lira eklemek değildir marifet. Burada da çalışalım. Onların sorunlarına çözüm bulalım. Çünkü biz ölümleri önleyebiliriz. Hastalıkları önleyebiliriz. Ekonomik açıdan iflas edenleri önleyebiliriz. Ama tercihimiz onlardan yana değilse, birilerden yanaysa tecrit gibi uygularız. Bu da insanları perişan eder. Ve açlık sınırıyla ilgili, yoksullukla sınırıyla ilgili hiç konuşmaya gerek yok. Arkadaşlar, sendikalar açıklama yapıyor.
Açlık sınırı dediğimiz sadece gıda, sadece gıda. 4 kişilik bir aile 2 milyar 800, kimi verilere göre 3414 lira. Ve siz 17-18 gün boyunca insanları eve hapsedeceksiniz. Bir tek soruna çözüm bulmayacaksınız. Kirasına, borcuna, ekinine, üretkenliğine hiçbir çözüm bulmayacaksınız. Ama tercihiniz büyük yerlerden, inşaattan ve kendinizin yandaşlarından. Peki esnaf ne yapacak? Hiç buna bir çözüm bulmuyorsunuz. Bayram hazırlığını perişan ediyorsunuz. Ama bir taraftan da lüks lüks araçlar alınıyor. Yani lüks araçlar alınırken peki yurttaş ne yapacak bu bayramda? Onunla ilgili bir açıklama yok. İntihar peki ne olacak? Bir açıklama yok. Ama ne var? Patates, soğan ve yardım. Ya bu bir utanç tablosu. İnsanları siz bu dönemde patates ve soğanla tercihinizi yaptığınız zaman siz diyorsunuz ki siz aç kalın, ben saltanatımı sürdüreyim. Ama vatandaş bunların hepsini görüyor. Son o kısımda şunu toparlamak istiyorum. Aşı. Ya arkadaşlar, aşıya güven kalmadı. Yani gerçekten geçtiğimiz yıldan bugüne kadar aşıyla ilgili yapılan açıklamalara dizsek sıraya hangi gün hangi ne yapacağız bilmiyoruz.
Tamamlayalım lütfen.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Aşı geliyor mu yok mu bunları konuşuyorduk. Çin'den aşı gelecek, yapacağız tartışmalar. Zaten bir güvensizlik yaratıldı. Sonra bilim insanları arasında konuşma. BioNTech geldi, yapılacak, tamam. Zaten gecikti. Dün bir açıklama yapıldı. 6. ve 8. hafta. Neye dayanarak? Nasıl? Ama ona güzel bir maske bulunmuş bilim insanları. Ya siz maskeyi var, yurttaşa da takamıyorsunuz. Yurttaşı maskesiz bırakıyorsunuz. Takmayana ceza kesiyorsunuz. Siz bu aşının nasıl yapılacağını vatandaşa güvensizlik bir şekilde dönüştürüyorsunuz. Ve sabah uyandık, ne oldu? Randevu alanlar yapabilir, almayanlar bir daha 6 hafta 8 hafta sonra yapacak. Dünya literatüründe buraya çıkmadan önce aradım, ben araştırdım. Ben hekimim de 8 hafta sonra aşı yapan yok. Yok. Bunun karşılığı nedir? Siz aşı tedariğinde beceriksizsiniz. Yönetemiyorsunuz. Yönetseydiniz şu anda toplumun büyük çoğunluğu aşılanırdı. Ve siz insanları sadece eve hapsederek pandemiyle baş edemezsiniz. Sadece aşıyla da baş edemezsiniz.